bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında bir sözle başladı binlerce mutluluğun hikayesi. Artaş İnşaat, Avrupa Konutları markasıyla İstanbul'un Avrupa yakasında ilk projesini inşa etti. Sonu gelmeyecek mutlu yaşamların ilk adımıydı. Atakent'ten Bahçeşehir'e, Tem'den Ispartakule'ye, Florya'dan Maslak'a, Ayazağa'dan Seyrantepe'ye, Topkapı'dan Başakşehir'e, Ataköy'den Ataşehir'e birbiri ardına geldi ayrıcalık hikayeleri. Avrupa Konutları markası temelleri güven üzerine kurulu on altı bin konut ve elli bin kişilik kocaman mutlu bir aile oldu. Şimdi de Avrupa Konutları ailesi kırk yıllık birikimi, ödülleri ve kalitesiyle Anadolu yakasının en kapsamlı projesini Avrupa Konutları Yamanevler'i inşa ediyor. Avrupa Konutları Yamanevler, konutları, ofisleri, ticari alanları, Avrupa Lezzet Sokağı ve meydanıyla Ümraniye'nin en büyük, Anadolu yakasının en özel karma projesi. Ümraniye'nin en hareketli ve değerli lokasyonu Alemdağ Caddesi'nde inşa edilen Avrupa Konutları Yaman Evler'de yaşam herkes için prestije dönüşecek. bir artı birden dört artı bire kırk yedi farklı tipte bin altı yüz yetmiş iki konutta tüm aileler sıcacık komşuluk ilişkileriyle güne merhaba diyecek, kaliteyi, konforu ve ayrıcalığı bir arada bulacaklar. Proje, ulaşım açısından da eşsiz imkanlar sunuyor. Yanı başındaki metro istasyonu, toplu taşıma noktalarıyla çevrili bir lokasyonun tam ortasında yer alan Avrupa Konutları Yaman Evler'den köprülere, otoyollara, kısaca İstanbul'un her yerine ulaşım çok kolay. Projenin orta alanı boyunca uzanan en önemli kısmını suya ve yeşile ayırdık. Yansıma ve süs havuzlarına uzanan balkonlar, güvertede yaşıyormuş hissi verirken projenin büyük bir bölümünü oluşturan peyzaj alanı yaşamı bir tatile dönüştürüyor. Avrupa Konutları Yamanevler, sosyal donatılarıyla da göz kamaştırıyor. Yaşam alanlarının çevresini dolaşan koşu ve yürüyüş parkurları, açık ve kapalı yüzme havuzları, tenis kortu, mini futbol sahası, basketbol ve voleybol sahaları ve peyzaj manzaralı spor merkezi ile ayrıcalığı yaşamın merkezine taşıyor.
Alemdağ Caddesi'nden projeye girdiğiniz anda Avrupa Sokağı ile karşılaşıyorsunuz. Burası mağazaları ve kafeleriyle alışveriş ve lezzet tutkunlarının bir numaralı adresi olacak. Yatırım değeriyle bulunduğu bölgelerin kalite çizgisini yükselten ve kitleleri kazanca alıştıran Avrupa Konutları, Yamanevler projesiyle şimdiden yatırımcıların bir numaralı gözdesi olmuş durumda. Avrupa Konutları Yaman Evler'in içerisi de en az dışarısı kadar dikkat çekici. Son teknoloji malzemelerle incelikle işlenmiş detaylar ve kaliteden ödün verilmeden tasarlanmış daireler bambaşka bir yaşam kültürü sunuyor. Ayrıcalıklı yaşam alanları ve yatırım değeriyle yediden yetmişe herkesi mutluluğa ve kazanca çağıran Avrupa Konutları Yamanevler, İstanbul'un Anadolu yakasını yepyeni bir gerçeklikle tanıştırıyor. Avrupa Konutları Yamanevler. Bir söz, binlerce mutluluk.